Kapya biber serasında birlikteyiz. Meselemiz kapya biber değil. Bakın sobalar kurulmuş. Meselemiz sobalar da değil. Meselemiz büyük. Merhaba, iyi günler. Sevgili paydaşlarım, sevgili takipçilerim, sevgili çiftçiler ve meslektaşlarım. Yine bir kapya biber serasında birlikteyiz. Ama burada meselemiz kapya biber değil. Bakın sobalar kurulmuş. Meselemiz sobalar da değil. Odunlar var. Meselemiz odunlar da değil. Monitoring tuzakları var. Normalde yanlış bir uygulama. Bu kadara gerek yok. Monitoring tuzağına gerek yok yani. Çünkü bir anlamı yok. Rulo tuzak kitle imha yapıyor. Monitoring izleme amaçlı. Meselemiz bu da değil. Burada da trips için kullandığımız mavi monitoring var. Vallahi billahi meselemiz bu da değil. Yer komple plastikle kaplı. Şöyle görüyorsunuz. Her arada var. Meselemiz bu da değil. Yani ben de meseleyi bir türlü tespit edemedim değilim. Orada siyah malç var. Şurada da var siyah malç. Direkt dip olduğu için solarizasyon hatalarını minimize etmek için onu söyleyeyim hadi. Meselemiz o da değil. Borular söküp takmamak için yıllardır daha önceki videolarda gösterdiğim gibi unutmasam aha da şuraya koyarım. Hep üstte hem yol için nemlendirme boruları hem gübreleme boruları, üstte vanaları genelde başta topluyoruz. Meselemiz bu da değil. Ve arkadaş mesele ne diyeceksiniz? Meselemiz büyük. Tamı tamına 20 yıl anlatıp 20 yıldır müşterim olan, çalıştığım bayide bile bölgesine ben baktığım için 20 yıldır beraber olan, ben danışmanken danışmanlığa, ben tekrar bayi açınca tekrar bayiye, uzaktan danışmanlık yapınca uzaktan danışmanlığa gelen arkadaşa 20 yılda anlatabildiğim şeylerden biri mesele. İşte o yüzden bu kadar dolandırdım. Çünkü benim içime bu kadar oturmuş durumda bu mesele. Yani ben üreticiyi insan olarak anlıyorum. Ama üretici olarak anlamıyorum. Hakimini gördüm. Emekli. Avukatını gördüm üretici olarak. Doktorunu gördüm. Vallahi şaka gibi ya. Öğretmen zaten çok fazla var hocalarımız üretici. Abi adamlar mesleklerinde 10 numara ama üretici olarak anlamıyorum. Neden? Çünkü bizim meslekte herkes her şeyi konuşuyor. Konuşunca da herkes bir kulak veriyor. Çok az profesyonel insan var. Profesyonel diyorum bu gibi insanlara. Buradaki abim gibi. Daha önce bu seradan defalarca size örnekler attım. Bir dalda 32 meyve mi olur dedik. Beraber saydık. 28, 30, 21, 32 meyve. İşte çöp tenekesinden yaptığı karıştırma sistemlerinden vesaire. Meselemiz bu adamın bu işi benim danışmanım bilir demesi. Ve buraya sırf arkadaşımla beraber, hocamla beraber, Sayın İlyas Değirmenci ile beraber inşallah profesör olacak yakında. Buradayız. Bakın arkadaşlar, meselemiz ahan da bu. Batuhan, videoyu izliyorsan like at. Sevgili meslektaşım. Seni gerçekten nedense kanım aldı derler ya. Kanım aldı ama şu işi sana da yaptıramadım. Şu usta olacak yavşak yüzünden. Çok affedersiniz ama ustaların çoğunluğu yavşak. Gerçekten böyle. Kimse işin düzgününü yapıyorsa üstüne alınmasın. Yapmayan alınsın abi. Bakın arkadaşlar. Görüyor musun? Bu adama ben dedim ki abi böyle bir hayalimiz var. Benim var yani. Sen gel bu hayale ortak ol. Anlattım, anlattım, anlattım. Mersin Kazan'daki buradan giden Mardin Kızıltepelilerin çift kat naylon çektiğini, bu tarz işi yıllar önce yapmak zorunda kaldığını, çünkü don alıyordu o zamanlar. Söyledim, anlattım, ettim. Meslektaşım bir firmacı abim gitti, gördü. Vay arkadaşlar, adamlar bizden ileride, ileride değil, adamlar bunu yapmak zorunda. Çünkü orada adamlar sadece biberden Mersin Kazan Kızıltepeliler sayesinde Kumluca'dan giden domatesle tanıştı, kavunla tanıştı ve bu işten iyi para kazandılar. Komisyoncular da iyi para kazandı. Aldığı tarlaları da o dönem için yaptığı seraları da sermayesini karşıladı. Niye? Çünkü çeşitlilik getirdiler onlar. Bunu anlattım. Dedi ki yapalım. Ne yaptık? Çok basit ya. 8'lik nevrili demire, inşaat demirine ucuna şöyle bir tane şey koyduk. Bakın hemen şöyle birazcık zoom çekelim. Hop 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 hop. Bakın lama kaynattık. Lamayı deldik. Aynısını diğer uca da yaptık. Hop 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 oraya da yaptık. Gördünüz mü? Aynısını. Sonrasında bunu tabi bu uzaklığı bu şekilde olacak şekilde önce belirledik yani bunu söylemeye gerek yok. Vida ile oradan geçirdik. Hatta delmek için şu eldeki matkaplara, şu gördüğünüz el matkabına, tetikli matkaba bir aparat yaptık. Bu iş isteyince oluyor işte. Bu adamla ben bu yüzden çok rahat çalışıyorum. O da sonuçlarını görüyor fazlasıyla. Velhasıl kelam bunu buraya yapıştırdık abi. Sonra geldik buradan naylonun şöyle üstlerine gerdirdik. Şu plastiği. Antifoklu işte 0.12 12 mikron yani uzun süre gitsin diye gerdirdik. Sonra şunlar başımıza dert oldu. Bunları bak şöyle yukarı doğru kancaydı bu. Açtık bir şekilde. Açtık diyorum, o yaptı bunları ama hani bunları beraber tasarladığımız için söylüyorum. Açtık bunları. Daha sonra oradan çıkarttık yukarıdaki yerden. Plastiği çektik. Ondan sonra yerine taktık. Bu kadar basit. Hatta çoğunluğunu çıkarmaya bile gerek kalmamış. Şuradan ve şuradan plastiği yerleştirip ortada birleştirdikleri için, yani bütün değil de yarı yarıya çektikleri için buna bile gerek kalmamış. Bu şekilde kaldı. Keza çıkarsaydı ne olacaktı ki? Yani yapamadığımız burada tek şey Sevgili arkadaşlar, şuradaki alana bir boru sokup şöyle dürerek yukarıya toplayıp dürerek aşağıya açma, kapatma şeyi, yani açılabilir, kapanabilir şeyi olmadı. Sadece. Ama şu anda ne var biliyor musunuz? Bakın yukarıda görüyorsunuz çiğlenme var vesaire. Ama bakın bitkilere. Bitkiler kupkuru. Bu bitkiler hep kuru olacak arkadaş. Hep kuru olacak. Islanma ihtimali yok. Şu açıklık bıraktığımız yerden de akan su tam şu tavanın şu kısmına geliyor. Aksa bile yine bitkinin üzerine akmayacak. Yani bunun karşılığında ısı, yazın kurak zamanda nem. Daha önce göstermiştim size geçen yıl daha domates serasında eğimin olduğu yere ısı perdesi çekmiştik çatı şeklinde. Bunu koruyacak. Daha sonra gölge vesaire, bunlar da hep bizim için faydalı olacak ışığı kırdığı için. Tam da ışıktan bahsetmişken şunu da söyleyeyim. Biz neden böyle eskiden burada hatırlarsınız çekmiştim. Şöyle çatı şeklinde ısı perdesi vardı. Yukarıdan çatı şeklinde buraya geliyordu. Şimdi böyle bükey yaptık. Ya, ne için yaptık? Çünkü ışığın kırılmasını en aza indirmek için. Yukarıdan gelen ışık kırılırken biraz daha az olsun diye, biliyorsunuz dik yüzeyde kırılma daha aşağı doğru oluyor. Burada biraz daha kırılmayı kesmek için bu şekilde yaptık. Ve akan su olursa da üzerinde durmasını engellemek için bu şekilde yaptık. Dolayısıyla bir şeyler yaptık, emek harcadık ve buranın kötü, olumsuz şartlarını böyle yıllardır elimine ederek buradan para kazanıyoruz. Tek sorunumuz yağmurun özellikle 4 yıldır, son 2 yıl daha ağır olmak üzere geç düşmesi, nemi sağlayamamamız. Şu sağlıkta birçok yerde, yani daha şartları uygun olan yerde bitki yok arkadaş. Yapan kazanıyor bu işte. Elindeki avantajı aptalca boşa harcayan kazanamıyor. Sen denizin dibinde olsan, seracılığın en iyi yapılabileceği bir yerde olsan, bunları yapmıyorsan zaten böyle meyven olmuyor. Böyle cirolar yapamıyorsun. Para kazanamıyorsun. Bitkine sürekli ilaç zerk ediyorsun. Ve ne yapıyorsun? Milleti zehirliyorsun. Biz yapmıyoruz abi. Biz burada böcek üretim yapmıyoruz. Böcek firmalarının gevşekliğinden dolayı. Çünkü artık onlar da kanayan bir sihir olmaya başladı. Ama kimyasal da kullanmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Organik tarımda ruhsatlı olan, organizmanın bünyesinde bulunan elementlerden biri olan kükürdü. Bakın az önce arkadaşım sordu. Ne yapıyorsunuz diye. Bunlar ne diye. Kükürt üzerine atıyoruz. Niye? İlaçlamayı azaltalım. Kurak zamanda gelecek sarı çay akarından kurtulalım diye. Yoksa biz de biliriz abi. Bunu atmayalım. Ben bir bayi olarak, ürün girdisi sağlayan birisi olarak sıkalım duralım ilacı. Yani olur mu? Karşıdaki bunu insan yiyecek. Hayvan bile yese Doğru mu? Hayır. Dolayısıyla biz bunları bu şekilde değerlendirerek, bu işten kurtularak bakın. Olgunlaşma budaması yapmamız lazım dedik. Adam hemen bir tane numune yapmış. Bakın bütün seralarda sadece şu 2-3 tane ağaç budanmış. Diğerleri budamamış. Niye? Çünkü ben geleceğimi söylemiştim. Isı perdesi uygulamasını geçen haftalarda yapamamıştı. Birkaç haftadır da gelmiyorum. Hemen yapmış, gösteriyor. Yani adam özverili. Özveride bulunuyor ve karşılığını bu şartlarda birçok kişiden çok daha iyi alıyor. Dolayısıyla bu ısı perdesini çekerseniz daha önce ısı perdesiyle alakalı anlattığım bütün artılara sahip olursunuz. Anlattığım bütün eksilerden de kurtulmuş olursunuz. Videoyu beğenmeniz çok önemli değil belki sizin için ama paylaşırsanız birkaç çiftçiyi daha kurtarabilirsiniz. Birkaç meslektaşım daha uyanmak isteyenler uyanabilir. Ama satışta olup cirosunu artist artist söyleyecek, milleti zehirleyerek, ortamı, toprağı, havayı zehirleyerek satanlar için bir şey demiyorum tabii ki. Hepinize teşekkür ediyorum tekrardan. Hoşça kalın diyorum. Eğer kendinize birebir destek almak istiyorsanız uzaktan tarımsal danışmanlık web sitemi ve Instagram sayfamı ve YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz diyorum. Hoşça kalın.